Simple Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle benim sahip olduğum Yamaha W R yüz yirmi beş R modelini inceleyeceğiz. İlk olarak motosikletin görüntüsünden başlıyorum. Bu kategoride en yakışıklı olan motosiklet benim gözümde, tabi güzellik görecelidir biliyorsunuz. Benim gözümde bu. Kawasaki'ye bakıyorum, yapamamış. Honda gene birazcık yakışıklı. Zaten yüz yirmi beşlik modeli yok galiba C R F iki yüz ellinin. Kawasaki'nin yüz ellisi tipsiz çirkin ördek yavrusu. iki yüz ellisi atom karınca gibi. W R yüz yirmi beş bu segmentteki en yakışıklı, agresif görünümlü, keskin hatlara sahip olan oğlanımız. Şimdi Yamaha bu motoru yaparken demiş ki yüz yirmi beşlik motosikletlere göre birazcık daha açınca gitsin, basınca dursun, zart yapsın, zurt yapsın derken en son buraya bir tane Brembo'nun ön fren merkezini koymuş. Aşağı tarafa kendi geliştirdiği tek silindirli on beş beygir gücünde on iki Newton metre tork üreten motor bloğunu koymuş. Aynı zamanda buna yetmemiş gibi altı vites eklemiş. Ki bu da uzun yolda motosikleti cidden rahatlatıyor. yüz otuz üç kilo net ağırlığı, yani enduro'ya çıkarken, dağ bayıra çıkarken çok rahat edebiliyorsunuz. Sağa sola oynatabiliyorsunuz. Hani daha hafif olmasını beklemeyin çünkü tam bir spesyal motor değil. Ki bu zaten bir motocross da değil. Tam bir enduro yapılacak motor da değil. Enduro dediğim cross motosikleti alıp zoom diye çıktığınız olaydan bahsediyorum. Uzun yola tabii ki de çıkabilirsiniz. En, daha yakın zamanlarda üç beş gün önce Onur abimiz de var. Aynısı bunun siyah rengi, Race Blue rengi. Onun adam şu an Türkiye turunda. Ona da buradan selamlar yolluyoruz. Şimdi de motosikletin en beğendiğim yanları. Ben zaten bu motosiklete aşık oldum. Buraya geliyoruz. Abi ben bu motosikletin şekline hastayım. Ve en beğendiğim yanı şeklinden sonra gelen gidişi. Hani en güçlü yüz yirmi beşlik diyebilirim, dört zamanlı olan. Çok güzel gidiyor. Dediği gibi gidiyor. Durması da çok güzel. Gayet de şık duruyor. O yüzden motosikleti iyi yapan şeylerden biri olan Yamaha'ya bu motosikleti yaptığı için teşekkür ediyoruz. Şöyle bir konusu da var motosikletin. Diğer enduro tipi motorlarda, şu önde gördüğümüz gaga, yani bu tip olan motorlarda Belli bir hızdan sonra yüz, yüz ondan sonra titretme yaptırıyor motora. Hani rüzgar çarptığında sağa sola oynayabiliyorsunuz. Ben daha bu motosiklette buna hiç rastlamadım. Ki bu motosiklette rastlamadığım için öyle bir şey olduğunu da farkında değildim. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Yakıt kapasitesi sekiz nokta üç litre. Bu birazcık küçük gelebiliyor ama gayet yeterli. Zaten enjeksiyonlu bir makine olduğu için yakmıyor. Beğenemediğim şeylerden biri egzozunun sesi. Bir de arazi kullanımı için lastikleri. Şu Michelin'in Syrek modelleri bu motosiklette arazide iş yapmıyor. Kuru yerde iş yapıyor, tamam. Hani böyle bir asfaltta iş yapabiliyor. Asfalt diyorum, özür dilerim. Böyle bir arazide iş yapıyor. Hani şuradan falan rahatlıkla çıkıp inebiliyorum. Ama birazcık çamur gördüğü zaman lastikler kopartıyor, her şeyi dağıtıyor. Diğer beğenmediğim konuda şu elcikler. Ben bunları değiştirdim. Niye? Çünkü bütün gün elim siyah siyah geziyordum. Elcik elimin avucumun içini boyuyordu. Resmen simsiyah yapıyordu. O yüzden onu
otuz yıldır tamirci, motorcuyum. Böyle görmedim. Helal olsun vallahi çok.
Evet gençler, dediğim gibi. Şimdi motor birinci viteste bütün torku gömüyor. Debriyajı tuttun, gazı saldın, bir salıyorsun. Direkt ön tekeri havayı dikiyor. Bunu da yapmak için arka frene basıyorsun. Zaten kanalda var o videoyu, izlemek istersen şuraya ya da şuraya koyarım. Motordan çok memnunum. Eğer yüz yirmi beş C C alacağım. Hani birazcık daha toprağa taşı da gitmek istiyorum. Azıcık da şehir içinde süreyim. Hani güzel gözüksün ama ben yarış motoru sevmiyorum kardeşim dersen. Hani grup sürüşünde kampı, zartı zurtu dağ bayıra çıkmayı seviyorsan bu motor senin motorun. He birazcık da güç istiyorsan, hani açınca da bu gitsin, yolda da süreyim, açayım gideyim, uzun yollara çıkayım diyorsan bunun bir boy büyüğü var. Yamaha V R iki yüz elli R. Onu alıp onunla da sürüşüne devam edebilirsin. Şimdilik Simple'dan bugün bu kadar. Abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.